Bugün sizlerle birlikte Score Hero oynayacağız. Evet, şimdi Score Hero'ya girelim. Evet, oynat diyelim. Ben daha bu Score Hero'yu yeni yüklediğim için biraz düşük düşük bölümlerdeyim.
Due to his injury, the star player will have to be on the bench.
Evet arkadaşlar, şimdi ben şu adamı pas vereceğim.
This game as quickly as possible. Played wide. Good possession. Played into the box.
Evet arkadaşlar, üstünde yıldızlı olan bendim.
Very late. Wonderful shoots.
Benim bu.
They've levelled
Beraberlik golü.
Day of reckoning is here. It all comes down to this now.
Evet arkadaşlar.
The clock is ticking by. Can they get back into this game? Can anyone get onto the end? Headed out.
Arkadaşlar yanlış oldu bu. Hayır, böyle olmayacak.
Whipped in with pace. Headed out.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
He must score. Shoots. Oh, the equaliser. All square. Penalty. It's been given. Can they convert penalty in the last few moments?
Evet arkadaşlar. Penaltı çok kolay.
In a league of his own.
Evet, ikinci sezona girdim. 32 numarayı aldım.
This team will look to put last season behind them as they kick off the They're in possession now.
Evet arkadaşlar.
Here's a chance.
Şimdi faul oldu. Anladım, ben şuna pas vereceğim. Sonra pasımı, sonra şut vuracağım ve gol.
Wonderful finish.
Evet arkadaşlar, bay bay.